Masalcı Nurse'ten herkese merhaba. Bugünkü masalımız için hazır mıyız? Bugünkü masalımızın adı Işık'ın Masalı. Başlıyoruz o halde. Güneşin ilk ışıkları pencereden süzülerek küçük Işık'ın odasını aydınlattı. Işık yatağında mışıl mışıl uyuyordu. Güneşin sıcak dokunuşuyla gözlerini araladı. Yüzünde minik bir gülümseme belirdi. Yeni bir güne başlamanın neşesiyle doluydu. Işık yatağından kalktı, banyoya doğru yürüdü. Musluğu açıp avcuna aldığı serin suyla yüzünü yıkadı. Su onu iyice canlandırdı. Aynaya baktığında damlacıklarla parlayan yüzü pırıl pırıldı. Sırada diş fırçalama vardı. Sevdiği fırçasını aldı, macun sıktı. Fırçaladıkça ağzı köpüklerle doldu. Köpükler ona sanki "Günaydın Işık" diyordu. Ayna karşısında köpük kahramanı olmuştu. Mutfağa geçtiğinde kahvaltı masası hazırdı. Sütünü ve mis kokulu ekmeğini görünce sevinçle karnını doyurdu. Küçük lokmalarla yaptığı kahvaltı onu günün maceralarına hazırladı. Kahvaltıdan sonra çantasını hazırladı. Renkli defterleri ve sevdiği kalemleri tek tek çantasına yerleştirdi. Sanki defterler ve kalemler ona "Yeni şeyler öğreneceğiz" diye fısıldıyordu. Ayakkabılarını giydi. Bağcıklarını sıkıca bağladı. Ayakkabıları ona "Hadi Işık, dışarı çıkalım" der gibiydi. Kapının önünde annesi ve babası ona el salladı. "Hoşça kal Işık." O da kocaman bir gülümsemeyle "Hoşça kalın" dedi. Sırtında çantası, yolunda adım adım ilerlerken güneş ona eşlik etti. İyi yolculuklar Işık. Ve Işık yeni bir günün masalına başladı. Ve güneş batarken gökyüzü turuncu ve pembe renklere boyandı. Küçük Işık günün yorgunluğunu geride bırakarak evine doğru yürüdü. Kapıyı açtığında evin sıcak, güvenli kokusu onu karşıladı. Ellerini yıkadı, annesiyle birlikte masayı hazırladı. Tanıdık yemeklerin tadı ve kokusu Işık'ı mutlu etti. Sonra banyoya geçti. Ilık suyla dolu küvete girdiğinde suyun yumuşak dokunuşu onu rahatlattı. Köpükler şıpır şıpır şarkılar söylüyor gibiydi.
Tüm yorgunluğunu suyla atıp gitti. Dişlerini fırçalarken köpükler ona "İyi geceler Işık" dedi. Aynada yine köpük kahramanı oldu. Banyodan sonra en yumuşak pijamalarını giydi. Pijamaları sanki ona sarılıyor, güven veriyordu. Sonra en sevdiği kitabını aldı ve annesiyle yatağa geçti. Annesinin yumuşacık sesiyle okuduğu masalda kahramanlar Işık'ın rüyalarına doğru yol aldı. "İyi geceler" diye fısıldadı annesi. Işık da huzurla uykuya daldı. İyi uykular.